Kürt siyasetinin parlamentoda temsiliyetinin ne kadar önemli olduğu bilinciyle ve gerçekliğiyle bu seçimleri kazanmak üzere yola çıktık. Şimdi önümüzde bir fırsat daha var. Belki ilk fırsatta bunu yakalayamadık. Bu engelleri, bu baskıları, bu müdahaleleri göz önünde bulundurarak ve Cumhur İttifakı'nın hilelerini göz önünde bulundurarak belki bunları gerçekleştiremedik. Ancak yarın yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde yapacağımız tercih, kullanacağımız oy ve kullanacağımız tercih aslında hepimiz açısından bir kez daha kaderimizin belirleneceği bir tercih olacaktır. Yarın iki isimden birini tercih edeceğiz.